Allah'ın bir ismi Muhyi, bir ismi Mümit, bir ismi hayat verici, bir ismi hayat alıcı, bir ismi yaşatıcı, bir ismi öldürücü. Peki hayat verici isim işlerken hayat alıcı isim durur mu? Muhyi ismi tecellide iken Mümit ismi durur mu? Durur derseniz muattal isimle müsemma olan kudret Allah olmaz. Tatile uğramış. Olmaz. Ya nasıl? Burayı çok iyi dinleyin. En muazzam bir noktadır bu. Kudretin bütün isimleri birden tecelli eder. Hiçbirisinde atalet yoktur. Fakat vücut ademe galip geldiğinden, celal, cemal celale galip geldiğinden biz onun daima var olduğunu görürüz, öbürkünü görmeyiz der. Muhyi ismiyle ne kadar tecelli ederse, tabii bunlar tefhim makamında konuşuyor, kadar madar tabirleri caiz değildir. Şu kadar bu kadar öyle şey yok. Ama nasıl konuşabilelim? Kelime başka türlü bulunmaz ki. Ne kadar tecelli ederse, Mümit ismi de aynen o şekilde tecelli eder. Muhyi ismiyle bu kainat ne kadar devam ediyorsa, Mümit ismiyle de o kadar yok oluyor. Daha maddi bir misal verelim. Bu şimdi gördüğümüz şu ampuldeki ışık, bu elektriğin müsbet menfi kutupları birleşerek vermiş olduğu şu hal, bu tecelli, saniyede 70 küsur defa yanıyor ve sönüyor. Şimdi bu ne kadar burada yanıyorsa, uyanmışsa, dedemin tabiriyle, o kadar da dinlenmiştir, yani sönmüştür. Fakat nur zulmete galip geldiğinden, vücut ademe galip geldiğinden, cemal celale galip geldiğinden biz bunun daimi uyanıklık halini görüyoruz. Anlatamıyor muyum acaba? Bu ışığı ne kadar görüyorsan şimdi böyle bu vaziyette, bu devamı müddetince de bunun aynen karanlığı devam ediyor. Fakat biz bunun karanlığını idrak edemiyoruz. Daima aydınlığını görüyoruz.